Ne yapıyorsun?
Ne yapalım işte. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Ne güzel.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Sana bakmaya geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir daha kavga etmeyeceksiniz, tamam mı?
Kavga?
Yani tartışma olmasın herhangi bir sebepten.
Ben zaten kavga etmiyordum.
Tamam işte ben söyleyeyim mi?
Üzerime yürüyen birisi varsa o da Ceyda'ydı yani.
Ben hani bir aday olarak burada, arkadaşınız olarak daha doğrusu her şeyden önemlisi. Her şeyi bir kenara bırakın.
Arkadaş?
Tamam mı? Gerçekten dışarıdan izleyen bir arkadaş olarak konuşayım. İkinizin de ihtar alması kötü olur. Yani senin ihtar alman senin açından kötü olur. Buna üzülürüm. O ihtar alırsa onun açısından kötü olur. Üzülürüm. Çünkü yani anladığım kadarıyla bu sürtüşme benden kaynaklı çıkıyor ve bunun üzerinde yoğunlaşıyor. Sizin şahsi birbirinize yönelik bir probleminiz yok anladığım kadarıyla.
Yo, benim var.
Var mı?
Var.
Mesela?
Kendisinin yaptığı hiçbir davranışı tasvip etmiyorum. Ben bir bayan olarak yapmam. Saygı da duymuyorum.
Hani evdeki durum mu?
Evet.
Ne yapıyorum ben evde?
Bir bayana yakışmayacak şekilde davranıyorsun, bu bir.
Ne yapıyorum söyle.
Sakinliğini korumayı bilmiyorsun, bu iki.
Sinirli bir insanım ben. Sen beni kışkırtırsan ben de duramam tabii.
Burası sinirli insanların kendine boy göstereceği yer değil.
Ama Ceyda sen hiç sinirli durmuyorsun normalde.
Ha?
Yani konuşurken benimle normal şartlarda şu an süt dökmüş kedi gibisin ve sinirli durmuyorsun.
Şu an öyleyim. Şu an sen benim nasıl bir vaziyette o evde olduğumu bilmiyorsun.
Dün peki öyle çıldırmayı falan kendine yakıştırdın mı?
Yakıştırmadım tabii. Kim yakıştırır?
Hani
Ama sabahki olayları izlesen o zaman hak vereceksin.
hani benim üzerime gelerek ancak ve ancak kendini düşürürsün, neden? Ben bir kadına el kaldırmam çünkü. Tamam mı? Benim karşımdakinin kadın olduğunu biliyorum. En fazla yapacağım şey, ya arkadaş bu ne saygısızlık, bu ne terbiyesizlik derim ve oradan ceketimi alır çıkarım. Bunun da sana çok büyük zararı olur.
Ama sen Ceyda'yı kafamda tamamen bitirmiştim dedin.
Evet.
E ne oldu?
İyi de böyle biri olmadığını iddia ediyor.
İddia ediyor.
Evet. Ben böyle biri değilim diyor. Ben de dedim ki Ceyda ben seni tanımıyorum. Ve gerçekten çok büyük bir eksiğe düştüm diyorum ben de.
Hmm.
Hani bunun bendeki zaten geri dönüşümü yok normal şartlarda.
Evet.
Ama o ısrarla gözyaşı dökerek ve ben böyle bir şeyi asla diyor kabul etmiyorum. Ben böyle bir insan değilim diyor.
Ha.
Son güne kadar da diyor Serhan diyeceğim diyor. Ben de dedim ki bana bir şey söyleme.
Şu mesele.
Hani ben ben çünkü ben çünkü bir şey duymak
Duygusallıkla olmaz ama bu işler ya.
Duygusal bir kadınım ben.
istemiyorum. Anladın mı?
Ben on yedi yaşında kardeşimle arkadaş gibiyim. Hatta ben ona genelde oğlum derim.
Bana gel. Bak yolcu bile ettiler seni. Daha ne istiyorsun?
Bir anlamda baba gibiyim. Çünkü elime doğdu, elimde büyüdü.
Manyak. Aa. İşte ne, ne yapıyorsunuz?
Kolay
Flört ediyoruz.
Ay ne kadar güzel.
gelsin.
Çok sevindim.
Millet nerede ya?
Siz ne yapıyorsunuz?
Neredeler kızlar falan?
Emre'lerin yanında.
E siz niye geldiniz?
E tamam bizim süremiz doldu. Yeter bu kadar canım. Çok çok ne yapacağım yanında sıkılırım.
Selamlar.
Fark etmedi. Biz gittik. Onlar gene oturacaklar. Sorun değil. Cansel kalkacak, Emre yanına oturacak. Ama Emre benimle oturdu gibi onunla oturmaz. Ben buna kadar eminim.
Ay orası öyle. Ay içime su serpildi şu an.
Ee, problemin ne o zaman?
Problem yok.
Rahat olacaksın. Allah aşkına dediklerini yap şu çocuğun. Eğer Serhan'ı istiyorsan yap.
Yapıyorum.
Hanım hanımcık giyin, açık giyinme.
Açık giyinmiyorum zaten.
Zaten evlenme programındayız. Oramız buramız açık, evlenecek kız mı olur? Mantıklı düşün. Bütün Türkiye herkes izliyor şu an bizi.
Evet.
O zaman hanım hanımcık ol. Seviyor musun? Git peşine. Seviyorum de, bağır, ağla, haykır, vazgeçmiyorum.
Öyle yapacağım zaten.
Seviyorum Serhan'ı, ne yaparsanız yapın, hadi hodri meydan de. Kavga etme. Ha de tamam da geç. Cansel'le artık tartışmıyorum. Ufaktan tartışıyorum ama artık tartışmıyorum. Ben Emre'den o güveni alıyorum. Emre'nin o bakışlarında onu görüyorum. Ve Serhan'la Emre birbirlerine çok benziyorlar. Artık rahat olman lazım bu konuda. Doldursa çabuk geliyorsun gaza. Yani gazla çalışıyorsun açıkçası.
Ben dün bütün stresimi o bırakmışım herhalde yani. Dünkü yaşananlardan burası, orası, oteli.
Aha benim izlemem lazım onu.
Bütün sinirlerim boşalmış benim. Bugün hani sıfır.
Bak hemen yanına oturmuş bak.
O yüzden depolamaya başlıyorum.
O yüzden eseri hazırladım.
Eser çok güzel bir sürpriz oldu ya. İşte tesbihle falan giriyor.
Sen de bir şeyler kattın mı Eser'e?
Ne diyorlardı ona? Bir lakap takmışlar.
Yoksa tek Serhan mı?
Cabbar.
Cabbar.
Almıştır bizden de illaki bir şeyler.
Adanalı Cabbar.
Çünkü oturması, konuşması, tavırları o kadar değişmiş
Adanalıyız diyor.
Biber yiyor.
ki.
Öldüm gülmekten ya.
E tabii canım yani bir şeyler söyledik illaki, bizim de etkimiz oldu ona karşı ama o zaten geldiğinden beri gözlemliyor bizi.
Acı biber yiyor. Dedim ki acı var mı acı?
Bakıyor, ediyor, nasıl olur, nasıl yapar falan.
İçimde diyor acı, içimde sus diyor. <laughs> Yazık, çaktırmıyor da bir şey.
Bugün için de özellikle, bugün
Farkındayım, size farklı.
Role fena kaptırdı
için de
Saçları da böyle
kendini.
özellikle girdi öyle bir modun içine.
yapmış.
O gömlek, ne bileyim, giy- giyinmesi falan ya çok ilginç geldi bana <laughs> Eser. Kendin misin dedim. Ha bir de memleketini sorunca Adana diyor.
Aa! Sen ne konuşuyorsun? Evet.
Adanalıyız. Bir de Adanalı diyor, Adanalıyız.
Adana diyor. <laughs>
Kardeşim benim ya. <laughs>
Adam Adanalı diyor ya.
Adanalıyım diyor.
Amerikalıyı da Adanalı yaptık ya, başka bir şey demiyorum ya.
Demek hoşuna gitmiş.
Yani demek ki iyi izlenimler yapmış yani.
Çünkü güzel bir ilgi gördü.
Burada bizi izlemiş, görmüş, etmiş.
Evet.
Ama iyi biri aslında değil mi? İyi biriymiş.
O pırlanta gibi.
İyi iyi.
Ben gönül rahatlığıyla onu evime götürdüm misafir olarak. Ee, kısa bir süre geçtikten sonra ev senindir kardeşim kelimesini kullandım. Ve o artık benim evimin misafiri değil. Yani geldi, o kapı ona aralandı. Ne zaman gelse de.
Aa ama olmaz ki ya.
Bugün Ayça'yla e, senin dün aranızda geçen konuşmaları da izledik.
Ee,
Yani bu kadar bir insan kendini küçük düşürebilir mi dedim kendi içimde.
bence yanlış düşünmüşsün.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bu konuyu hiç konuşmayalım.
Yani küçük düşürmelik bir durum yok.
Vallahi bak.
Bence.
Cansel'le ilgilenmiyorum ben demişsin. Öyle söylemişti ama izleyince öyle bir şey gözükmedi ya da o kısımda yoktu.
Ben ona sadece şunu dedim. Dedim ki bak buraya geldiğim günden beri yemeğe seni götürdüm. Kırmızı odaya seni çağırdım. Ben bunları dürüstçe söyledim. Zaten öyle gelişti.
Başım ağrıdı artık
Evet, onu
Olanı söyledim yani.
ya.
izledim.
Gel içeri geçelim.
Olanı söyledim yani hani.
Yok ondan değil.
Öyle bir kelime kullandın mı?
Neyse şu
Artık yani şu
İlgilenmiyorum.
konuyu kapatalım ya.
muhabbetleri kapatın ya.
Evet, biraz eğlenelim artık ya.
Cidden şu konuyu kapatalım.
Gülelim böyle güzel bir vakit geçirelim bir şeyler.
Ve yani hani aynen. Ben bugün bak pozitifim. Burada hep
Pozitif.
Ben de.
sabahtan beri pozitifliği konuşuyorum.
Sabahtan beri adam pozitifim deyip duruyor ya.
Ve kardeş koltuğu
Tesadüfe bak, ikimiz de yeşil giymişiz.
Ha, değil mi?
aldım ya ondan herhalde şuradakini. Tankut'un annesi oturdu oraya.
Evet ama o kıyafet yine de güzel değil.
Biz de.
Neden?
Evet.
Bak eteğim uzun, kalem etek.
Eteğin uzun olsun, göbeğin açık, sırtın açık.
E ne olmuş? Şu kadarcık.
Hoş değil.
Ama güzel değil mi ya? Bence güzel.
Soruyorum şimdi sana, yarın ne giysem?
Yarın bence,
Şimdi ben anlamıyorum ya böyle, e, yani bu bana göre normal bir kıyafet, anladın mı? Şimdi ben oradaki ölçüyü şey yapamıyorum.
bence yarın daha çok yaşına uygun bir şey, kıyafet giy.
Onu acıdığın için, üzmemek için
Bak şimdi bunlar benim dedikodumu yapıyor.
Yoksa dedim hayır niye acıyım ya?
mi dedin? Hayır, üzmemek için onu.
Acınacak durumda değil, üz- üzmemek için değil. Dedim ki eğer sen bu hareketlerini değiştirirsen ben senin yanında olurum. Ama bunları değiştirmezsen, bunları değiştiremezsen, bu dediklerimi yapmazsan beni unut dedim.
Aynen böyle söyledi.
Bak bundan şunu çıkarma. Ayça'ya ümit vermişsin deme. Neden biliyor musun? Çünkü bu iki ucu dengeli tahta gibi düşün. Tamam mı? Şimdi ben ona bir şeyler söyledim. Bunları yapmasını istedim. Bunları yaptığı zaman yanında olacağımı söyledim. Ama burada da bir denge var. Yapmadığı zaman da yokum dedim. Anladın mı?
Hayır ama herkesi kırmamaya çalışıyorsun. Sen kırılma, sen kırılma ama bir şey anlayamıyorum senden. <laughs> Yani rengini belli etmiyorsun, anladın mı? Ve ben biraz anlamak istiyorum. Ve ben, bak ben de sana açık konuşayım.
Anlamak istiyorsun da Cansel.
Kendi içimi açacağım sana bak. Ben sana adım atıyorum ya.
Hı.
Ve ben seçenek olmak istemiyorum. Sen seçenek olmak ister misin? Yani iki tane seçeneğim var önümde. Biri Ayça, biri Cansel olmak istemiyorum. Anladın mı? Ha ben sana Ayça gibi bana şimdi cevap ver. Bana net cevap ver. Ne olacak onu bırak. Bilmem ne sana bunu demiyorum. Ki bunu demem seni sıkar boğar ve zaten olumsuz olur. Yani etkisi üzerinde, anladın mı?
Ama işte bak şöyle bir durum var Cansel.
Ama
Sen e, ben Ayça ile iletişime geçtikten sonra geldin.
Ya ama tam yerinde
Ben bir kadın olarak burada güzel bir örnek olduğuma inanıyorum. Gerek duruşumla, gerek konuşmalarımla. Saygı çerçevesinde ilerlemeye çalışıyorum en basiti. Ve böyle bir kadın profili de burada neden olmasın diyorum kendimce.
Ve ben açıkça söylüyorum zaten. Ben aşk yaşamaya geldim yani buraya. Anladın mı? O yüzden bunun için savaşacağım.
Ben bir, bir bardak çay alabilir miyim?
Tabii ki. Tabağı neredeydi?
Ya benim yerime bir başkası diyorum.
Hayır tabii ki de yani hani bu aynı şey değil. Zorlama öyle insanı bak. Değişik sorular soruyorsun. Gülme sen.
Köşeye sıkışmış gördüm seni Emre.
Yok köşeye sıkışmadım da değişik sorular soruyor.
Hayır, boş ver sen bana bak.
Aha on iki saatimiz dolmuş.
Ya.
Evet.
Bitti süre.
Sanırım çayı başka zaman içeceğiz.
Bence doldur da git. İstedim o kadar.
Çayın altını kapat çayın.
Neyse ki görevimi sonlandırabiliyorum.
Ha.
Yarın devam edersin buradan.
<laughs>
Hadi çıkıyoruz hadi.
<laughs> Hoşuna mı gitti?
Cansel.
Bilemiyorum.
Buradan çıkmıyor.
Teşekkürler.
Rica ederim canım.
He?
Siz bir şey içmediniz ama.
Aynen çık.
Ben su içtim. Yeterli.
Peki.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.